Efendim tekrar Eğitim ve Kariyer programının bir başka bölümü için merhaba diyorum ve Işık Üniversitesi'nden iki değerli profesör konuğumuz var. Hemen kendilerine dönüyorum. Profesör Doktor Esin İnan, Rektör Yardımcısı. Aslında hoş geldiniz diyorum ve başka şapkalarınız da var ama Rektör Yardımcısı deyip hemen ikinci konuğumuza geçiyorum. Profesör Doktor Süleyman Saim Tekcan, Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı. Siz de hoş geldiniz efendim. Şimdi Işık Üniversitesi e, köklü ama genç.
Evet. Güzel bir tanım.
E, nedir özellikleri sizin vurgulamak istediğiniz?
Biraz evvel söylemiş olduğunuz tanım hakikaten çok iyi. Çok köklü bir eğitim vakfının yeni kurmuş olduğu bir üniversite, on bir senelik bir üniversiteye yeni diyebiliriz. Ee, ama yeniliğinin oranında e, özellikle akademik e, potansiyel e, olarak çok yukarılara çıkmış durumda şu anda. O yüzden yeni kelimesini kullanırken ben biraz daha e, böyle parantez içinde kullanmak istiyorum açıkçası. Ee, e, özellikle kadrolarını oluştururken Işık Üniversitesi çok büyük, çok özen gösterdi. Bunların hepsi bizim stratejik planlarımızda da vardı ama e, bu planlar birçok yerde olur da uygulamaya geçemeyebilir.
Geçmez.
Ona iyi geçtik diye düşünüyorum. E, bunun sayısal örnekleri de var. E, şu anda çok büyük bir e, gururla ve hiç böyle tevazu göstermeden bir şey söyleyebilirim size. E, çünkü E, yurt dışı yayınlarında Science Citation Index'e giren yayınlarda, yani bütün dünyanın bilimsel yayın diye kabul ettiği yayınlarda kişi başına, öğretim üyesi başına e, düşen yayın sayısı açısından Işık Üniversitesi şu anda yüz on beş tane üniversite içinde, bu sayım yapıldığında doksan dokuz üniversite içindeydi, ikinci sırada.
Söyleyin buyurun. Çok güzel.
Bunu tabii ki çok büyük bir gururla söylüyorum.
Gururla tabii ki söyleyeceksiniz.
Evet. Tabii bu çok önemli çünkü bu e, akademik yaşamın parlaklığı eğitim, öğretim hayatının parlaklığına, e, parlaklığını ortaya çıkarıyor ve o yüzden de e, öğrencilerin belki yaşamları boyu aldıkları dersleri zaman zaman hatırlayabilecekleri hocalardan e, ders dinleyecekler. Bu son derece önemli bir nokta.
Doğru.
E, bir, bir şey daha ekleyeyim belki buna.
Buyurun.
Ee, özellikle bize de ders veren hocalarımızın hepsinin kuşkusuz doktorası var ama e, temel dersler, e, yeni dersleri olabildiğince çok tanınmış, sahasında iyi, akademik iyi olarak kendini ispat etmiş olan kişilere vermesini çok istiyoruz. Çünkü onlardan e, çocukların almış olduğu sadece tahtaya yazılan formüller değil. Gerçekten onda bir yaşam felsefesi, bir bilim felsefesi, bir üniversite yaşamı var. O nedenle
Aslında bir de bu e, dikkatimi çeken, sözünüzü kesiyorum belki ama öğretim üyelerinden söz ederken sizin diğer üniversitelerle bir geçişiniz var. Yani çok zengin bir kadroyu da bu şekilde sağlamak gibi bir olanağınız oluyor galiba, değil mi?
evet, evet var, evet.
Üniversitelerden, başka üniversitelerden de öğretim
O da var tabii.
Tabii, tabii hem kendi Tabii hem e, tam zamanlı hocalarımız, bu sözünü ettiğim gibi son derece yüksek düzeyli hocalarımız ama e, yarı zamanlı öğretim hocası olarak İstanbul Teknik Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Gebze'den e, Teknoloji Enstitüsü'ne almış olduğumuz, almış olmak tabii pek hoş olmadı belki ama bize ders vermek için gelen hocalarımızın hepsi gerçekten belirli bir akademik düzey üzerindeki insanlar.
geliyor. Bu da bence önemli bir zenginlik. Peki öğrencilere dönelim. Öğrenciler için burs. Ben görüyorum ki pek çok üniversite eskiden olmadığı kadar burs konusuna önem veriyor.
Aa evet, evet, evet.
Sizin üniversitenizde e, durum nedir?
Kuşkusuz. Evet, evet. Biz buna epeyce önem veriyoruz, çokça önem veriyoruz. Özellikle bu sene biraz daha da arttırdık burs olanaklarını. E, Vakıf Üniversitesi ücretli öğrencimiz var tabii ama her zaman burslu öğrenci oranını yirmi beş ile otuz arasında tutmaya, hatta otuza yaklaştırmaya çalışıyoruz. E, çok çeşitli burslarımız var. Bunların içinde e, başarıya ve akademik yaşama da çok önem verdiğimiz için çok değer verdiğimiz bir burs var. Yüksek Onur Bursu dediğimiz bir şey. Onur bursları.
Nedir bu?
İlk bin öğrenci içine, ilk bine giren e, öğrenciye sınavda, evet, e, her türlü olanağı sağlıyoruz.
Sınavda ilk bine giren
Ne demektir her türlü olanak? Hem öğretim ücreti diye bir şey ödemiyor, yurtlarımızda kalabiliyorlar.
hiçbir öğretim ücreti ödemiyor.
Hayır, hiçbir öğretim ücreti ödemiyor. Yurtlarda kalıyor, ayrıca da yaşamı içinde kendisine cep harçlığı veriyoruz. Ve de bu onun için e, hiçbir çok güzel bir şey.
Güzel bir olanak.
O öyle bir öğrenci.
O da oturup çalışacak.
Çünkü onlar loko, tabii o çalışacak o kadar. Onlar lokomotif öğrenciler. <laughs> Aynı şeyi beş binliklere de yapıyoruz. İlk beş bine giren öğrenciye de.
Onlara ne veriyorsunuz?
Onlara da cep harçlığı hariç hepsini veriyoruz. Yani hem yurt hem öğretim ücretinin tümü.
Cep harçlığı hariç.
Bunun yanı sıra e, bizim kitapçığımıza girmiş olan tam burslarımız var. Öğrenim e, ücretini Den tamamen e, muaf tutulan yarım e, burslarımız var.
Evet.
Ama bunun yanı sıra bu sene e, öğrencilerimize tercih sırasında güzel bir şeyler de verebilirim. Çünkü tercih dönemi çok sıkıntılı bir dönem gerçekten. Ne yazayım, ne yapayım sıkıntısı.
Evet, evet, evet. Nasıl yapsınlar bu tercihi?
Evet, o çok sıkıntılı. İlk beş tercihi içine e, Işık Üniversitesi'ni yazana yüzde yirmi beş indirim yapıyoruz şeyinden.
Sizi alan? Bu çok en, enteresan, ilk defa duyuyorum.
<laughs> O da güzel bir şey değil mi? <laughs> E, ve de şey güzelliği de var. E, çok vurgulandı, belki vurgulanıyor, bunu her yerde de söylüyoruz. Tercihler bizde bölümlere değil fakültelere yapıldığı için bir fakülteyi yazmış olması öğrencinin üç dört bölümü birden yazmış olması anlamında. Dolayısıyla ilk beş arasına Işık Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'ni yazmış olmak demek beş altı bölüme girebilme olanağını yazmış olmak demek.
Sağlıyor. Ama şöyle bir açıklama yapalım da e, biraz daha iyi anlasınlar.
Evet. Sayısal bir şeyle
E, sizde fakülteye aslında müracaat ediyor.
müracaat var. Evet.
Birinci yılın sonunda bölümünü kendisi seçebiliyor.
Ee, evet, e, ilke olarak öyle ama tabii ki şart üzerinde biz e, herhangi bir fakülteye giriyor.
Bir bölüme, herhangi bir bölüme kaydı yapılıyor. Birinci sene sonunda öğrenci ben şunu bölüme veya öteki bölüme geçmek istiyorum, orada devam etmek istiyorum diyor, onu diyebiliyor.
Diyebiliyor. Tercihlerini öteleyebiliyor.
Bak, evet. Tabii bu tercih sayısını çok e, arttırıyor. Yani bir e, fakülteyi yazmak demek dokuz e, tercih kullanmış olmak demek. O nedenle e, onunla e, ilk beş tercih arasında Işık Üniversitesi'ni e, yazmak çok birbiriyle örtüşen ve birbirini tamamlayan noktalar.
Anlıyorum. Peki efendim, o zaman hemen buradan Güzel Sanatlar Fakültesine geçelim. Güzel Sanatlar Fakültesinin kendisi için ışığın içerisinde daha farklı bir yapısı var mıdır, özelliği var mıdır? Ben sınavla aldığınızı biliyorum. Belki bundan söz etsek.
Yetenek sınavı dememiz gerekecek.
Yetenek, evet, yetenek sınavı e, zor mu?
Evet. Ee, zor diyemeyeceğim ama yetenekli olan öğrenciler için zor bir şey, e, zor denecek bir şey olamaz.
Olamaz.
Onun için biz yapacağımız yetenek sınavlarında öncelikli zeka ve kültür e, şeyi yapacağız, elemesi yapacağız. Yani fazla e, hazırlanmış öğrenci değil ama hazırlanmaya müsait olan ve kendini bir biçimde burada yetiştirebilecek öğrenciler alacağız. Bu çok önemli bizim için.
Hazırlanmış öğrenci değil ama e, kendisini geliştirecek öğrenci. Onu biraz açar mısın?
Evet, gelişmeye...
Yani sınava mı hazırlanmış olmayacak?
Hayır, sınava hazırlanmış olan öğrencilerimiz biliyorsunuz kurslarda çok hazır oluyorlar ve ezberlenmiş bazı şeylerle genelde benim gibi çok eski ve birçok okulda görev yapmış kişiler için bu tecrübelerden geçmiş ve bu tecrübeleri bilen bir kişi olarak alacağımız öğrenciler daha taze ve öğrenmeye açık olsun istiyoruz.
E, bütün bu
Bazı şeyler çok fazla tekrarlandığı zaman artık değiştirmesi mümkün olmayan hale geliyor.
ezber istemiyorsunuz.
Yet- evet. Yetenek dediğimiz şey de zaten zeka ve kültürün bileşkesi diye düşünüyoruz.
Evet, değişik. Şimdi o, yani değişik demiyorum, aslında bu çağın gereği. Hepimiz aslında, bütün iş dünyası aslında bunu bekliyor. Akademi bunu bekliyor. Öğrencilerin hepsinden beklenen bu. Ama ezber de bizim kıramadığımız bir e, ne diyeyim, alışkanlığımız oldu.
Kırıyoruz, kırıyoruz.
Çünkü biz
Kırıyor muyuz?
Kırıyoruz inşallah.
İnşallah.
biz güzel sanatlar eğitimimiz e, genellikle yaratmayı öğretmeye yönelik olmak zorunda.
Kırıyoruz.
Çünkü yaptığımız eğitim e, insanları düşünmeye ve olmayan bir şeyi bulmaya ve onu yapmaya yönlendirmeye dayalı bir eğitim.
Farklı olmaya.
Evet, o bakımdan bizim için zeka çok önemli, kültür de çok gerekli.
Sizin fakültenizde hangi bölümler var? Belki onlardan söz edebilir miyiz bunu pekiştirmesi için?
Ee, tabii ki edebiliriz. Bu genelde e, e, fakülte olarak güzel sanatlar fakülteleri içerisinde olan ana bölümleri ihtiva ediyor. Bunların içerisinde grafik sanatlar ve grafik tasarım bölümü var. Bu, bu bölüm tek bir bölüm olmakla birlikte iki tane ana sanat dalını oluşturuyor. Biri sanata yönelik grafik dediğimiz, birisi de reklama yönelik diyebileceğimiz daha e, Tasarım ağırlıklı olan şey e, bir grafik eğitimi var.
Ağırlıklı.
Bu ikisi de öğrencilerin grafik eğitiminde e, kendi seçecekleri e, derslerle oluşturacakları yönde olacak.
Portföylerini kendileri oluşturacaklar ilgi alanlarına göre.
Evet, ama bütün buna rağmen görsel sanatlar e, mesela bölümümüz içerisinde resim, heykel ve seramik e, diyoruz. Bunların hepsi çocukların yine tercihlerine göre ağırlıklı öğrenebilecekleri sanat dalları olacak. Endüstri ürünleri tasarımı bölümümüz var. O da bugün artık çok talep edilen ve ülkemizin çok ihtiyacı olan bir bölümü içeriyor. İç mimarlık şu anda yine Türkiye'de çok revaçta olan bir bölüm. E, moda ve tekstil tasarımı bölümü de yine Türkiye'nin ihracata yönelik olan e, şeyinde önemli bir yer kapsıyor.
Çok popüler. Ben bunlardan bir tanesine geri dönüş yapabilir miyiz diye sizden izin istiyorum. Endüstri ürünleri tasarımı konusunda biraz daha açıklama yapabilir miyiz? Çünkü çok karşıma geliyor iş dünyasında da.
Endüstri ürünleri,
Ne yaparlar efendim bu endüstri tasarımı?
eğer biz ülkemiz bazı ürünleri uluslararası boyutta tasarlamaya başlayabiliyorsa biz o zaman e, dünya üzerindeki yerimizi almaya başlıyoruz demektir. Ama sadece o ürünleri yaratmak değil, o ürünlerin tasarımlarını da, yani estetik biçimlerini de insan yapısına uygun hale getirilecek şekilde düşünüp dizayn etmek gereği var. Yani bunun içerisinde gayet tabii bunun içerisinde otomobilden tutun, belki e, kullanılacak bütün ev eşyaları dahil bu konunun içerisinde düşünülebilecek, geniş bir yelpaze içerisinde düşünülebilecek bir eğitimi buradan başlıyoruz.
Ergonomik olmaları gerekiyor. Bu alanlarda efendim istihdam nasıl? Yani Türkiye'de açığımız var mı? Ee, buradan, buralardan, bu bölümlerden mezun olan arkadaşlarımız kendilerine iş bulmakta zorlanıyor olabilirler mi? Ee, nedir? Bize birazcık piyasayı da tarif edebilir misiniz gözlemlediğiniz kadarıyla?
Gayet tabii, çünkü bizde şu anda e, uluslararası boyutta ürünlerini satmaya yönelik oldukça önemli bir sanayimiz var. Bütün bu sanayinin ürünlerini uluslararası pazara çıkartabilecek kalitede ve estetik biçimde düşünmek, estetik ve kaliteyi bir araya getirebilecek yapıyı oluşturan bir bölüm endüstri tasarımı bölümü.
Evet.
Ee, ama diğer bölümlere girersek bu bölümlerin de Türkiye'de oldukça önemli talepleri var. O kadar çok çabuk büyüyen bir ülkeyiz ki biz mesela yapı mimarisinde özellikle iç mimari dediğimiz olayı e, olağanüstü bir talep olarak görebiliriz.
Evet, inşaat sektörü bu kadar hızla büyürken iç mimarinin de e, istihdam yaratmaması mümkün değil.
Evet. Özellikle son yıllarda tabii bu müthiş bir şey.
Evet.
Moda ve tekstil ise bizim dünyada yarıştığımız bir konu.
Aynı şekilde moda ve tekstil. Doğru.
O bakımdan da bu bizim e, yine eğitimini vereceğimiz bu dallar e, Ayrıca da bizim öğretim elemanı olarak seçtiğimiz kişiler de bugün Türkiye'deki oldukça önemli e, tasarımcılar, ressamlar, yüksek mimarlar, heykeltıraşlar gibi uluslararası öğretim...
Belli. Öğretim kadronuz tanınmış kişilerden oluşuyor.
Evet.
Efendim biz programımızın sonuna geldik. Son bir cümle eğer söylemek isterseniz onu alabilirim. Ondan sonra kapatmak durumundayım.
Efendim, bizim Güzel Sanatlar Fakültemizin önemli özelliklerinden bir tanesi, biz de fakülteye öğrenci alıyoruz. Öğrenci bir yıl temel sanat ve tasarım eğitimi gördükten sonra kendi önceliklerine göre bölümünü seçiyor.
Bölümünü seçiyor. Bu da çok önemli bir şey.
Bu çok önemli bir şey ve Türkçe eğitim yapıyoruz. Yani Türkçe eğitim yapıyoruz fakat İngilizceyi parasız öğretiyoruz.
Anladım.
Yani biz bazı okullardaki gibi İngilizce eğitim yapıp, İngilizce öğretim yapıp sonra Türkçe eğitim yapmıyoruz.
Güzel, güzel.
Biz Türkçe eğitim yapıyoruz çünkü insan kendi diliyle en iyi düşünebilir ve eğitilebilir diye düşünüyoruz.
Anlıyorum. Eğitim, sanatı, evet yaratıcılığı e, geliştirebilir. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Bir ufak bir şey ekleyebilir miyim?
Program çok kısa olmalı.
Biz çok kısa, biz kampüs üniversitesiyiz, yerleşkemiz Şile'de. Fakat uzak sayılmasın çünkü ters trafikte olduğu için çok rahat bir üniversite.
<laughs> Çok kolay gelinebiliyor diyorsunuz.
Bunun yanı sıra e, bütün öğrencilerimizin de orada kalmasını istiyor. Yurtlarımız son derece iyi.
Peki.
Dolayısıyla e, yurtta kalmaları konusunda da
Çok teşekkürler.
Güzel Sanatlar Fakültemizin de
bahsediyoruz.
Programımızın
Maslak'ta olduğunu bu arada belirteyim.
Maslak'ta.
Şehrin içerisinde ve sanat ortamının içerisinde olmuş olması bizim için çok önem taşıyor.
Peki. Çok ulaşılabilir bir noktada. Gayet verimli bir program oldu. Efendim Profesör Doktor Esin İnan e, ve e, Profesör Doktor Süleyman Saim Tekcan, çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok
Biz kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız.